Evet, <laughs> şimdi gözleme açacağız.
Orada var o. Ver onu.
Biz de yardım etmiş olalım size. Burada oklavamız var. Bakalım becerebilecek miyiz? <laughs> Katlandı.
Ne ya? Un at, un at.
Evet, şuradan.
Olacak. Zamanla olacak.
Sorun değil. Bu da başlangıçtır.
<laughs> Mücadeleye devam.
Mücadele edersen başarırsın.
Diren.
Bence bayağı başarılı.
Evet.
Evet.
Bence çalışılmış bu.
Önceden prova. Kameralar karşısında.
Nazar değdi.
Ama un az. Undan kaynaklanıyor arkadaşlar.
Tabii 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 tabii. İstersen yeniden alıp yuvarlayıp tekrar yeniden açabilirsiniz.
Yok yok, ben bunu şöyle elimle de açsam olur mu?
Olur olur, niye olmasın?
<laughs> Oklavayla olmayacak gibi.
Yani marifetli olduğunuzu gösteriyorsunuz elinizde açmakla.
Bu ne kadar büyük olacak?
Bir gözleme açacak kadar. Bugün yarım ay doğmadı ama biz yarım ay yapalım dedik.
Evet. Vallahi bu daha fazla büyümeyecek gibi geliyor bana Sultan abla.
Açılır, açılır. Elini al, çevir, at ver.
Evet.
Onu yaparsın. Ben inanıyorum senin başaracağına.
Şöyle. Ben de inanıyorum ama. <laughs>
Evet. Onu bir şöyle güzelce bir ser, yere ser. Ya hiç inanamıyorum yani Halk TV ile beraber röportaj vererek gözleme yapıyoruz.
Gözleme yapıyoruz.
Çok güzel.
Vallahi başka türlü olmuyor ya Sultan abla.
Kurtarabilir miyim seni?
<laughs> Ben sana vereyim bunu.
Evet, ben seni kurtarayım.
Şöyle vereyim.
Şöyle verirsin.
Sen devam et.
Ben devam edeyim.
İşi ustasına bırakıyoruz.
<laughs> Olmadı.
Siz gözleme yiyin bence.
Evet. Evet sayın seyirciler, biz yiyelim. <laughs> Yapamıyoruz.
Yiyeceğiz abi.
Teşekkür ederiz.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz.
Ama gözlememizi yiyin yani.
Tamam. Geleceğiz.
Tamam.
Şimdi devam edelim. Başka neler var? Niye? <laughs> Evet sayın seyirciler, burada da limonata <laughs> var. Limonata satıyorlar. Sizin nasıl geçiyor kampınız?
Zorlu.
Çok zorlu. Kız ve erkekle oturuyorsunuz bir de.
Tabii.
<laughs>
En önemlisi.
Arkadaşlarımıza içecek yetiştiremiyoruz.
Evet. Kolay gelsin diyoruz o zaman size.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, burada da isteme benden veresiye, dost kalalım ölesiye <laughs> yazılmış Çapulcu Kantini.
Soğuk küçük yok. Küçük yok mu?
Kolay gelsin size de.
Evet, Çapulcu kampında canlı yayınımız devam ediyor. Ve ilerliyoruz sayın seyirciler. Merhaba. İyi geceler. Nasıl geçiyor kamp?
Çok güzel.
Güzel mi? Eğleniyor musunuz?
Eğleniyoruz.